yazın sıcaklarında hepimiz bunalıyoruz. En iyi içecek biliyoruz ki su. Susamadan su içmek lazım ama bazen meşrubat veya onun benzeri şeyleri de içmeye ihtiyacımız var. Bunun için aslında kendi genlerimize, kendi tarihimize, kültürümüze dönmek yeterli. Eskiden atalarımız ne yaparlarmış? Loğusa şerbetleri, meyve şerbetleri, hoşaflar, kompostolar yaparmış. Bunları yine meyvelerden çok sağlıklı olarak yapıp kaynatıp ondan sonra soğut ister sıcak içeriz ister soğuk içeriz hatta içlerine karanfil tarçın gibi kakule gibi bazı özel maddeler bazı baharatlar atabiliriz ee, ve bunlar daha sağlıklı hem de hararetimizi almaya daha iyi gelecek içeceklerdir. Gazlı içecekler, asitli içecekler, meşrubatlar, sanayi meşrubatların yerine kesinlikle artık kendi özümüz olan bu içeceklerin içilmesini tavsiye ediyorum. Hem daha sağlıklı hem de vücuda bir sürü faydaları var.